Bugün İsrail'in Filistin'e yönelik başlattığı insanlık dışı saldırının birinci yılında bir araya gelmiş bulunmaktayız. Bu vesileyle Filistin halkının maruz kaldığı zulmü bir kez daha güçlü bir şekilde kabul etmediğimizi ve Filistin davasını savunmaya devam edeceğimizi tüm dünyaya bir kez daha ilan ediyoruz. Uluslararası hiçbir kurum bu insanlık dışı durumun durdurulması için yeterli çaba sarf etmemiş, insan haklarını ağzından düşürmeyen bazı batılı devletler maalesef ki İsrail'i kınama cesareti bile göstermemiştir. Bugün hala uluslararası toplum gereken adımları atmadan, uluslararası hukuku işletmeden son derece uzak uzaktır. İsrail bölgenin ortasında batılı güçle, güçlerce bırakılmış bir bomba misali on yıl, yıllardır, yıllardır bölgede istikrarsızlık ve kaos kaynağı olmayı sürdürmektedir. Bugün bu katliama ses çıkarmayan hiçbir devletin kendini ciddi bir devlet olarak görme hakkı yoktur. Yine bugün bu soykırımı, bu soykırıma itiraz etmeyen hiçbir ülkenin insanlığa söyleyecek tek bir sözü kalmamıştır. İsrail bin dokuz yüz otuzların Nazi Almanyası'ndan farksızdır. Tıpkı Nazi Almanyası gibi soykır, soykırımcı, saplantı ve ırkçı bir ideolojiye sahiptir. Yine tıpkı Nazi Alma-, Almanyası gibi saldırgan, şımarık, küstah davranışlar sergilemektedir. İsrail bugün Orta Doğu'da etrafına bulaşan ve tüm bölgenin düzen ve istikrarını tehdit eden bir yapıdır. Nazi Almanyası'nın durdurulmasının dünyanın başı, başına açtığı dertler tarihte biliyoruz. Bugün de İsrail'in durdurulamadığı takdirde tüm bölgeyi ateşe atana kadar devam edecektir. Bu nedenle tüm gücümüzle haykırıyoruz. İsrail durdurulmalıdır. Netanyahu hesap vermelidir. İsrail'in işgal politikalarına, Filistin halkına, halkına uyguladığı zulüm ve insan hakları ihlallerine karşı mücadelemiz Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde devam etmektedir. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan ötürü.
Gelsene Osmanlı'yı oradan Keylan Suriye ya. Güvenlikten çıkar geçiyor da beyinci.
Biz e, soru soru almayacağız çünkü formatımızda soru yok ama gündemimizi e, meşgul eden bir konuyla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Yakın zamanda da sizinle bu konuları görüşüp hem yaklaşan e, kongrelerle ilgili bilgi vermek için bir kahvaltılı basın toplantısı düzenleyeceğiz. Ama e, bugün Cuma günü yaşanmış olan bir olay, Üzüntülü şiddete tamamen karşıyız. Bu okuduğumuz metin içerisinde ne kadar duyarlı olduğumuz görülmüştür. Daha detaylı sorularınız olursa onları da beraber yapacağımız toplantıda vermiş oluruz. Hepinize katılımlarınızdan ötürü şahsım, partim, Rize'lim hakkında teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. İşte değil mi? İstanbul'da mı? He? Değil mi? Tabii buyurun. Gelin.